Selam herkese, Benimelim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmaktan inanılmaz keyif aldığım doodle'lar çizeceğiz. Konumuz ne? Tabii ki ev modu. Evin içinde yaptığımız, pişirdiğimiz, fark etmeden günlük rutinimize giren her şeyi resmettim. Hadi gelin hep beraber başlayalım. Öncelikle masanın üzerine suluboya yapacağım kağıdımı sabitliyorum. Dört köşesinden de bantla yapıştırdım. Arkasından kurşun kalemimle referans çizimimi yapmaya başlıyorum. Ev modu deyince aklıma gelen şeylerden biri tabii ki ev terliği. Pofiş pofiş ve yürürken çok rahat ettiğimiz terliklerden bir tanesini çizdim. Arkasından sabah uyandığımızda elimize ya çayımızı ya da kahvemizi alıyoruz mutlaka. Elimizden düşürmediğimiz kupayı da çizdim. Ev modu dediğimizde aklımıza gelen ilk şeylerden biri yine tabii ki nedir? Pijama takımlarımız. <laughs> Bu karantina günlerinde bir pijamayı çıkarıp diğer pijamayı giyiyoruz. Ben de böyle önünde panda deseni olan tatlı bir pijama takımı çizmek istedim. Peki ne yaptık? Hiç yemek yapmayı bilmeyenler bile evde ekmek yapmaya çalıştı, öyle değil mi? <laughs> Evde yaptığımız ekmekler çok da lezzetli oldu. Tabii en çok kullandığımız eşyalarımızdan biri de hiç şüphesiz fırın. İçinde kilo almamıza yarayacak ne kekler, kurabiyeler pişti, öyle değil mi? <laughs> Gerçi ben bu karantina günlerinde 2 kilo vermişim. Çok ilginç. O kadar yemek pişirmeme rağmen fırın eldivenini de unutmadım. Onu da bir kenara ekledim. En önemli kısımlardan biri oje. <laughs> Karantina dönemlerinde bol bol oje sürdük, ojeleri çıkardık, Benimelimin nail art videolarını denedik. Kuruyan ellerimizi de kremle nemlendirmeyi ihmal etmedik. Ellerimizden hiç düşürmediğimiz telefonlarımızda en çok kullandığımız uygulamalar hangisi? Tabii ki Instagram, YouTube ve Twitter. Ben içlerinden en çok sanırım Instagram'da vakit geçiriyorum. Son zamanlarda YouTube'a da ağırlık verdim biliyorsunuz. Twitter yerine haberleri güncel olarak aldığım başka uygulamalar tercih ediyorum. Ve tabii ki Türk çayı. Kahvaltıda çay içmeyi ben çok severim. Kahvaltıdan sonra da kahve içmeyi. Bu ikisini de yan yana iliştirdim. Hazır hemen üstünde bir fırın varken bir tane de cupcake yapayım istedim. <laughs> Gelelim en can alıcı noktaya, hepimizin saatlerini geçirdiği. <laughs> Ne diziler bitirdi, ne sezonları tek gecede izledik, <laughs> ne filmler bitti. Netflix olmazsa olmaz, öyle değil mi? Biraz reklam gibi oldu ama şikayetçi değilim. <laughs> Hemen altına şöyle rahat mı rahat, oturunca insanın kalkmak istemeyeceği cinsten bir koltuk çizdim. Koltuğun yanında da monstera yapraklarına benzer kocaman bir bitki olmalı bence. Bir mimar olarak en sevdiğim aydınlatma türlerindendir. En direkt aydınlatmalar. Küçük bir lambader de çizdim yanına. Tabii ki elimizden düşürmediğimiz kumandamız ve popcornumuz. <laughs> Film gecemiz hazır. Bunu kardeşim için çiziyorum. Çok hakim olmadığım için oranlarına ilk denememde başarılı olamadım. İkincisinde fena olmadı sanki. PlayStation konsolu. Artık sadece misafirler geldiğinde ikram ettiğimiz bir şey değil, <laughs> 7/24 ellerimize döktüğümüz sevgili limon kolonyamız. Bunu çizmeden olmazdı. Yanında da ne var? Tabii ki el sabunu. Karantina günlerinin doodle'ları böyle oluyor. Bunu yapmayı çok istiyordum. Hafif oranlarını bozarak çizdiğim çok tatlı bir ev. Hayat eve sığar temalı <laughs> küçük bir doodle'ı da buraya iliştiriyorum. Evimizin yanındaki ağacı unutur muyuz? Unutmayız. Evde vakit geçirmeyi çok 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 seven biri olarak da harika bir motto bırakıyorum. There is no place like home. Hiçbir yer evimiz gibi değildir, öyle değil mi? Sevgili yaşlılarımıza sokağa çıkma yasağı geldiğinde hepimiz pencerelerin önünden kimler geçiyor, kimler geliyor <laughs> bunları izledik, öyle değil mi? Ve her gün suladığımız, baktığımız canım saksı çiçekleri. Bu süreçte herkesin içindeki minik ressam ortaya çıktı. <laughs> Hobiler edindik kendimize, bol bol resim çizdik. Okumadığımız kitaplarımızı okuduk, kendimizi geliştirdik. Evde evcil hayvanları olanlar bu durumdan çok memnundu. Çünkü onlar daima yüzümüzü güldüren biricik dostlarımız. Bu aşamada sokaktaki canım canları da unutmuyoruz, öyle değil mi? Onlara mutlaka mama ve su bırakıyoruz. Bu kedi Aybike benzedi mi emin değilim ama kedi olması yeterli <laughs> bence. Maskeyi ve virüs emojisini unutacağımı sanmadınız, öyle değil mi? Bunlar olmazsa olmaz.
Home office çalışan biri olarak benim için pek bir şey değişti sayılamaz ama yeni düzene geçen, işini evine taşıyan, evinden çalışan herkese minik bir dizüstü bilgisayar çizdim. <laughs> Yanında da kahvesi olsun. Odamı toparlayacağım diyorum ama bir türlü başlayamıyorum. Bunu da kendim için çizdim. Benimelimin gardırobu. <laughs> Giysilerimizi toparlamamız gerekiyor. Onları düzenlememiz lazım. Yalnızca giysiler değil, ojeler, makyaj malzemeleri. Bütün hepsini tek tek organize etmem gerekiyor. Umarım bu benim için bir motivasyon olur. Ve taslak çizimlerimiz hazır. Size böyle betimleyerek çizdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sıra geldi en eğlenceli taraflardan birine. Renklendirme aşaması. Sulu boya kullanacağım bunun için. Kullandığım sulu boya tüpteki sulu boyalardan. Bunu bir palete sıktım. Suyla seyrelterek kullanıyorum. Bütün video boyunca aslında tek bir fırça kullandım. Eğer siz de doodle yapmak isterseniz herhangi bir markanın tüpteki sulu boyalarını tavsiye edebilirim. Yoksa elinizdeki sulu boyayla da çalışabilirsiniz. Eğer varsa bir sulu boya fırçanız, orta kalınlıkta olması sizin için yeterli olacaktır. Çizeceğiniz doodle'ın büyüklüğüne bağlı, ne kadar detaya inmek istediğinize bağlı. Eğer elinizde sulu boya ya da fırça yoksa online olarak sipariş edebilirsiniz. Benim için çizim yapmanın kesinlikle mutlulukla bir ilgisi var. Eğer siz de denerseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Hayal gücünüz ne istiyorsa ona göre davranın. Renklerle oynayın, dilediğiniz şeyleri çizin. Çizdikleriniz çirkin olsun, tekrar çizin. Bence dünyadan bir an uzaklaşmak, stresi unutmak için en güzel yöntemlerden biri meditasyon bir nevi. Bu fırın benim çok hoşuma gitti. <laughs> Hemen bir şeyler pişirmek istiyorum çizimden sonra. Sulu boya aslında çok bereketli bir boya. Minicik miktar alıyorsunuz. Aldığınız rengi istediğiniz kadar açabiliyorsunuz suyla seyrelttiğiniz için. Tek bir renkle birçok renk elde ediyorsunuz. Bu şekilde gradyen görünüşler elde edebilirsiniz. Yalnızca minik bir miktar boyadan alın, suyla seyreltin. Başka bir palet tabağınız olsun. O palette de çeşitli renk gruplarına göre ayırın. Bu şekilde hatta Instagram'ı tam renklere göre yaptım, bakar mısınız? Dilediğiniz renk tonlarını elde edebilirsiniz. Bazen suyu fazla kaçırdığınızda eklemek istediğiniz renk istemediğiniz yerlere dağılıyor. Böyle olduğunda hemen bir peçeteyle onu kurulayın, anında silmiş olacaksınız.
Bakın aynı şeyi burada da yaşadım.
Şuraya küçük bir orman çizelim. Belki burada sincaplar da yaşıyordur. Masmavi akan bir ırmağımız da olsun. <laughs> Bobros'u yad ettim. Kaligrafi yapmanın püf noktalarını anlattığım videomu izlediniz mi? Eğer izlemediyseniz ekranın sağ üst köşesinden çıkan etikete tıklayarak izleyebilirsiniz. Siz de rahatlıkla kaligrafi yazabilirsiniz. Kullandığım kalemi de aşağıda linkte ekleyeceğim. Çok uygun fiyatlı fırça uçlu bir keçe kalemi. Bu arada E harfim çok istediğim gibi olmadı. Nazar değdi. <laughs> Beyaz kalemle ufak rötuşlarla düzeltmeye çalıştım.
Renklendirmek çok keyifli ama sanırım benim için en güzel aşaması bu aşama. Pilot kalemle çerçeveliyorum, artık nihai haline getiriyorum. Bu şekilde inanılmaz tatlı görünüyor çizimler. En sevdiğim aşama kesinlikle bu. Hatta en alttaki kurşun kalemleri silme ihtiyacı bile duymuyorum. Ben çizerken inanılmaz keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken benimki kadar keyif alırsınız. Şimdi sizi çizimimle ve müzikle baş başa bırakayım.
Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız benimelim kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Orada anket yapmıştım. Sizce bahar mı yoksa ev modu mu çizmeliyim diye. Ev modu kazanmıştı. Ev modunu işaretleyenlerin de güzel yorumlarını videomun altına bekliyorum. Benimelim imzamı da atayım ve doodle'ımı bitirmiş oldum. Umarım siz de benimki kadar eğlenmişsinizdir. Sizin versiyonlarınızı çok merakla bekliyorum. Eğer çizerseniz bana göndermeyi unutmayın. Umarım hepinizin keyfi çok yerinde olur. Güzel günlere hep birlikte kavuşuruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Herkese kocaman sevgiler.